Merhaba. Bu videoda sizlere kaslı görünüşüyle dikkat çeken Belçika Mavisi adlı sığır türüyle ilgili bilgiler vereceğim. Bu tarz videolar için oynatma listelerime göz atabilir, devamı için videoyu beğenip paylaşmayı ve kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. İyi seyirler. Belçika Mavisi, Belçika orijinli bir sığır türüdür. Belçika Mavisi'nin heykelimsi, yoğun kaslı görüntüsü çift kaslı olarak da bilinir. Çift kaslı fenotipi kalıtsal bir durumdur ve kas hücrelerinin hacminin artışı yerine kas hücrelerinin sayısının artması sonucu oluşur. Bu türdeki sığırların da yemi kasa çevirmede üstün yetenekleri vardır. Bu da bu tür sığırların etlerinin yağ oranının düşük olmasını sağlar. Belçika Mavisi ismini türün tipik gri mavi alaca görüntüsünden almış olmasına rağmen kılları beyazdan siyaha kadar farklılık gösterebilir. Belçika Mavisi'nin miyostatin proteinini kodlayan geninde doğal mutasyonu vardır. Miyostatin, kas gelişimini sınırlayıcı etki gösteren bir proteindir. Bu mutasyon aynı zamanda yağ depolanmasını etkilediği için bu tür sığırların etleri oldukça yağsız olur. Kesilmiş miyostatin geni normal kapasitede çalışmaz ve sonucunda hayvanda hızlanmış bir kas gelişimi görülür. Kas artışı başlıca hayvanın kas hücrelerinin hipertrofiden hiperplaziye fizyolojik olarak değişimi olur. Bu tip gelişme anne hamileyken fetüste görülür. Bu tip gelişme anne hamileyken fetüste görülür ve bu yüzden yavru normalden yaklaşık 2 kat fazla kas hücresine sahip olarak doğar. Ayrıca yavrunun doğum ağırlığı normal sığırların yavrularının doğum ağırlığından oldukça fazladır. Belçika mavisi sığırlarının yemi ete dönüştürme oranı diğer sığırlara göre yüksektir. Bu oranın yüksek olmasında kilo alımında artmış protein ve azalmış yağ kompozisyonunun gerçekleşmesidir. Ancak kemik yapıları ve ağırlıkları diğer sığırlarla aynı olduğundan diğer sığırlara oranla daha yüksek bir kas kemik oranına sahiptirler. Diğer sığırlara oranla yaklaşık %20 daha fazla bir kas verimine sahiptirler. Bu ırkın yüksek kas verimi için bu değişmiş kilo alma kompozisyonunu dengelemek üzere daha fazla protein ağırlıklı bir diyet gereklidir. Besi bitimi sırasında bu tür yüksek enerjili yemlere ihtiyaç duyar ve eğer yüksek lif içeren diyet sunulursa istenilen besi performansını gösteremez. Çift kaslı bu ırkın değeri üstün karkas özelliğindendir. Ancak düşük yağ oranı yüzünden etin mermerleşmesi de azalır ve bu etin yumuşaklığının da azalmasına neden olur.
Diğer taraftan Belçika mavisinin etinin yumuşaklığında bir değişiklik olmadığını, çünkü çok sayıda ve kısa kas liflerinden oluştuğunu savunanlar da vardır. Belçika mavisinin etinin kolajen miktarı da düşüktür. Bu da amino asitlerin verimini artırarak protein kalitesini yükseltir. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bilgi olmayan yerde cehalet ilim olur. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenip yorum yapmayı ve kanala abone olup bildirimleri açmayı unutma. Videoyu paylaşarak kanala destek olabilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Güle güle, hadi bay bay, hadi Allah'a emanet, çok selam söyle. Hadi görüşürüz. Hadi, hadi, hadi.